Arkadaşlar Manisa'dan merhaba. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi model R yirmi beşi detaylı bir şekilde yıkayacağız. Sercan arkadaşımızla beraber.
Merhaba.
Sözü ona bırakıyorum. Ondan sonra videoya giriş yapacağız.
Arkadaşlar öncelikle eee, sıcak havada kesinlikle yıkamayın. Tavsiye etmem, tavsiyede bulunmam. Samet arkadaşımızın ısrarı üzerine tamam yapalım dedik ama ben tavsiye etmem. Özellikle Manisa'nın sıcağında hiç tavsiye etmem. Gene de sizler bilirsiniz. Sizin kanaatiniz nasıl isterseniz öyle. Biz çekime başlayalım.
Hadi başlasın.
Sözü Samet arkadaşıma bırakıyorum.
Hadi başlasın o zaman.
E hadi o zaman başlayalım.
Uh, that contact, ball super hard, run up the check. Uh, keep applying pressure and they rock with the real and the ones that always help you. And the money over everything. Give them the world, give them all the finer things. Don Color, Don Color, your commandments. Hear me out, try to understand me. Don Color, Don Color, your commandments. Hear me out, try to understand me. Don Color, Don Color, your commandments. Hear me out, try to understand me. Don Color, Don Color, your commandments. Hear me out, try to understand me. Don Color, Don Color, your commandments. Don Color, Don Color, your commandments. Don Color, Don Color, your commandments. Don Color.
Güzelce yıkıyor Sercan arkadaşımız.
Şaka yapmam. Bol köpüklü. Şöyle ince ayrıntılarına kadar girmeniz lazım tabi. Şöyle şuralarına böyle güzelce ne. Çok bastırmadan deterjanınız kaliteli sizden neyse indirir üstünde yağ pisliği, pası, sinek. Özellikle sinekler çok oluyor. Yazın bildiğiniz üzere. E R yirmi beşte deliyor her zamanki gibi, o yüzden bütün sineklerin hepsini alıyor.
Ne diyorsun ya, R yirmi beş deler mi?
R yirmi beş her zaman için deler. Samet. R yirmi beş deler. Ama yeni kasaları eski kasalar deliyor diyorlar. Ne kadar doğru, ne kadar yalan bilmiyorum.
Aa,
Bunu senin söylemen lazım kardeşim.
bilmiyorum daha, bizimki daha yeni açıldı biliyorsun.
Daha bin kilometrede evet. Ama ama ben ama ben gelir.
Deneyeceğiz. <laughs> Onların da videosu gelir herhalde, beraber kaldırırız.
Gelir gelir aga, gelmez mi ya? Ama geçenlerde ben bir bildiğin üzere İzmir'e giderken köprünün altında bir yüz doksan gördüm benimkinde. Benim de iki bin on altı mavi bir R yirmi beşim var tabii. Bizim o kadar gücümüz olmadığı için bir sıfır alamadık kendimize. Samet kardeşimiz kadar.
<laughs> Garibanın yüzü gülür mü?
Garibanın yüzü hiçbir zaman gülmez aga. Gariban gülmez. Ama ben motorumdan memnunum, iyi. Güzel yani.
Güzel yıka oğlum, bak yarısını yıkamıyor ya.
Yok yok yıkıyorum ben, saçmalama.
Şu altı kaldı.
Ayar, ayarlayacağız oğlum, ayarlayacağız salak.
<laughs>
Ben ince detayları seviyorum.
Evet arkadaşlar, biraz daha bitirelim. Hemen tekrar giriş yapacağız. Beyaz salarla kameraya ikinci parta geçeceğiz.
Geçelim. Hadi. Motor artık yıkayalım, adam akıllı bırak sen diyorsun.
Evet, ince ayrıntısına geliyoruz.
İnce ayrıntıları severiz yani. Bak özellikle şuralar ben R yirmi beşte çok görüyorum arkadaşlar. Ama ben kendi motorumda da olsun böyle.
Pis geziyorlar, pis.
Evet.
Gençler motorlara temiz bakın, o kadar paralar veriyorsunuz.
Özellikle
Orada bile çamur görmek istemiyorum Sercan, ona göre.
kesinlikle özellikle lastiklerim parlayacak böyle her zamanki gibi. Jantlarda balata şeyleri kalıyor. Zamanla jantın şeyini falan hep bozuyor yani. E, boyasını falan hep bozuyor.
Türkçesi biraz kıttı arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın artık.
Yok yok.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Yok yok, hava çok sıcak o yüzden oldu. Jantlara özellikle özen gösterirseniz sizin için iyi olur. Böyle.
Temizlik imandan gelir. Güzel güzel parlatın.
Ya boş vaktinizi bu şekilde değerlendirin yani. Ya biz öyle yapıyoruz.
Daha şurada içeride bir tane daha canavar var. Onu da yıkayacağız.
altı yüz elli F mi?
F F seversin.
Aman be, severim, bayılırım ben F'e.
<laughs> Evet arkadaşlar, motor bitmek üzere.
<laughs>
Bittikten sonraki haline de gireriz artık. Görüşürüz. Evet, daha detaya girmiş bulunmaktayız. Şöyle.
Yani biz bazı arkadaşlar gibi hemen petrolde motorumuza su tutup kireçli suyla kireçli suyla hemen kurutmadan, silmeden o şekilde binmeyi sevmiyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar böyle lastikleri güzelce ne bu şekilde
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Petrolde bir de kostik kullanıyorlarmış. Kirleri atsınlar diye motorun boyasına zararı var arkadaşlar. Bilginiz olsun.
tabii. Yani bu şekilde fırçayla güzelce ne yağları, balata,
Şöyle lastiğin dışını da özellikle yapın. Şöyle gördüğünüz üzere burada yağ kalıntıları, herhangi bir kir vesaire olmasın.
yani
Biraz üşenmeyin arkadaşlar. Güzelce yapın.
lastik, lastiklerinizin ömrü de uzar.
Tertemiz olsun motorunuz.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Yani o şekilde güzelce motorunuzu temizleyin tabii.
Şöyle tekrar yakın çekim alalım. Bütün kollarına kadar siliniyor arkadaşlar. Evet, burada da bitsin. Evet arkadaşlar, şimdi Sercan'ın haberi yok. Çöp içeride de iki tane Rottweiler'ım var. Onu içeri gönderip suyu açtıracağım. Hemen izliyoruz, bekleyin. Pusu. Hadi şu suyu da aç bari de şey olmasın. İki dakika tutalım, kurumasın. Güneş var.
Tamam. Bizden ben sildim aga temizleyeceğim kadar. Onu bir su durulayalım hemen.
Bir su tut.
Hortumun başını tut istersen sen.
Tamam, ben ortamın başını tutacağım, sen git.
Evet, motorumuz da yıkandı, kurulandı ve bitti. Hangi bezi kullandık? Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şöyle güzel kaliteli bir bezimiz var. Havlu bez, kalın. Suyu emiyor. Motorun üstünde leke, iz, herhangi bir şekilde hiçbir şey bırakmıyor. Yani almanızı tavsiye ederim açıkçası. Çok büyük bir para da değil.
otuz otuz beş lira bandında bir markası vardı ama ismini şu an hatırlamıyorum. Onu da yazarım.
İsmi e, Spark.
Şöyle göstereyim. Aynen, Spark Bez. Şöyle her yerden gösterelim. on numara beş yıldız şekilde binebiliriz. Vloglara da temiz girelim istedik açıkçası.